Arkadaşlar şimdi türevin, türevin limit belirsizliklerinde kullanılması konusu. Limit belirsizliklerinde kullanılması. Yani bu bir nevi de ne anlamı taşıyor? L'Hopital anlamını taşıyor. L'Hopital kuralı. Şimdi düşünüyorum. Diyorum ki arkadaş, belirsizliklerimizi bir hatırlayalım. sıfır bölü sıfır belirsizliği, sonsuz bölü sonsuz belirsizliği, sonsuz eksi sonsuz belirsizliği, sıfır çarpı sonsuz belirsizliği, sıfır üzeri sıfır belirsizliği, bir üzeri sonsuz belirsizliği, sonsuz üzeri sıfır. Bu belirsizliklerin hepsinde ne kullanacağım? Türevi kullanacağım. Öncelikle mesela sıfır bölü sıfır belirsizliğinde ve sonsuz bölü sonsuz belirsizliği oluştuğunda türevi direkt kullanabiliyorum. Ama diğerlerinde ne yapmam gerekiyor? Bunları sonsuz bölü sonsuz ya da sıfır bölü sıfır belirsizliklerini ne yapmam lazım? Çevirmem gerekiyor. sıfır bölü sıfır belirsizliğine payın türevi alınır, paydanın türevi alınır, kontrol edilir. Belirsizlik kaybolmadıysa bir daha payın bir daha türevi alınır, paydanın bir daha türevi alınır, kontrol edilir. Belirsizlik kaybolmadıysa bir daha. Yani belirsizlik kaybolana kadar pay ve paydanın ayrı ayrı türevleri alınır. Aynı şekilde sonsuz bölü sonsuz belirsizliğinde de aynı şey yapılır ve belirsizlikten kurtulunur. Hemen işleme bak. Ama en önemli ve çok önemli olan şey, belirsizlik yoksa, belirsizlik yoksa türev kullanılamaz. Yani mesela limit x bire giderken x kare artı üç bölü x eksi bir. Burada bir belirsizlik yoktur. Yukarısı dörttür, aşağısı sıfırdır. E, bir sağdan yaklaşmak gerekir. Limit x bire bir sağdan, bir de limit x bire soldan yaklaşılır. E, sağdan yaklaşılınca sıfır artı olur. Burası artı sonsuz olur. Soldan yaklaşınca dört bölü sıfır eksi olur. Eksi sonsuz olur. Yani x eşittir bir noktasında limit olmaz mesela. Noktası limit yoktur. Ama siz hata yapıp limit x bire giderken türev kullanırsanız iki x bölü birden x yerine bir koyarsanız iki olur. Yani olmayan bir türevi ne yaparsınız? Bulursunuz. O yüzden ilk olarak yapacağınız şey, ilk yapacağınız şey belirsizlik var mı yok mu diye kontrol etmek. Belirsizlik var mı yok mu? İlk yapacağınız şey bu olacak. O zaman işe başlayabilirim. Diyorum ki ilk sorum limit x bire giderken x üzeri altı artı üç x kare eksi beş x artı bir bölü x küp artı iki x kare eksi üç x.
X yerine bir yazıyorum. bir yazdığım zaman ne oluyor? bir artı üç eksi beş artı bir bölü bir artı iki eksi üç. Bakıyorum dört, beş, beş eksi beş, üç eksi üç, sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Evet, o zaman türev kullanılabilir. Limit x bire giderken altı x beş artı altı x eksi beş bölü üç x kare artı dört x eksi üç. bir yazıyorum yerine altı artı altı eksi beş. Evet, kurtulduk galiba. üç artı dört eksi üç. Evet, kurtulduğumuzu düşünüyorum. bir yukarısı yedi oluyor, aşağısı dört oluyor. Sonuçta yedi bölü dört oluyor arkadaşlar. Limit x sıfıra giderken bir eksi kosinüs iki x bölü x kare sormuş. Öncelikle belirsiz mi diye sıfır yerine koyuyorum. bir eksi kosinüs sıfır bölü sıfırın karesi. O da ne oluyor? bir eksi bir bölü sıfır, sıfır bölü sıfır belirsizliği var. O zaman ne yapabilirim? Türev kullanabilirim bu limitte. Limit x sıfıra giderken türevini alıyorum sıfır eksi, bunun türevini alıyorum eksi iki tane sinüs iki x oluyor. Burası da artı oluyor değil mi? Kosinüsün türevi eksi sinüstür. iki x'in türevi ikidir. Bölü iki x. sıfır koyuyorum. Evet, sıfır bölü sıfır belirsizliği devam ediyor. O zaman yeniden türevini alıyorum. Sinüs iki x'in türevi ne oluyor? Şu ikiler sadeleşsin. Kosinüs iki x çarpı iki bölü bir oluyor. Limit x sıfıra giderken kosinüs iki kosinüs sıfır oluyor. Kosinüs sıfır nedir? birdir. O yüzden burası ne olacaktır? iki olacaktır arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere sıfır belirsizlik kaybolana kadar devam ediyoruz. Limit x ikiye giderken kök içinde dört x artı bir eksi x eksi bir bölü x eksi iki. Ne yapıyorum? iki yerine yazıyorum. Kök içinde dokuz eksi iki eksi bir bölü iki eksi iki. üç eksi iki eksi bir, iki eksi iki, sıfır bölü sıfır belirsizliği oluyor. O zaman diyorum ki ne yapayım? Türev almaya başlıyorum. X ikiye giderken türevini alıyorum. bir bölü iki kök içinde dört x artı bir çarpı dört eksi bir oluyor. birin türevi sıfırdır. Bölü bir. Burasını düzeltiyorum. iki koyuyorum yerine. E, yukarısı ne oluyor? iki koyduğum zaman sekiz, dokuz, üç, dört, iki bölü üç oluyor değil mi? iki bölü üç eksi bir bölü bir oluyor. E, o da ne oluyor? Eksi bir bölü üç bölü bir eksi bir bölü üç oluyor. Türevden, türevle belirsizlikten ne yapmış oldum? Kurtulmuş oldum. Cevabı da hemen bulmuş oldum. Eksi bir bölü üç olduğunu. Yeni sorumuza devam ediyorum. Limit x bire giderken kök üç x artı bir eksi m bölü x eksi bir limitinin var olduğu bilindiğine göre, limitinin var olduğu bilindiğine göre, bakın bu ilk yaptığım örneğe benziyor. Bilindiğine göre bu limitin değerini hesaplayınız.
Şimdi bir kere eğer yukarısı bir sayı çıkarsa, sıfırdan farklı bir sayı çıkarsa aşağısı bir sağdan bir soldan yaklaşınca aşağısı bir sıfır artı olur, bir de sıfır eksi olur. Yukarısı pozitif de çıksa sayı bölü sıfır artı eğer artı sonsuzsa aynı sayının sıfır eksiye bölümü eksi sonsuz olur. O zaman ne olur? Limit olmaz. Oysa ki bize ne diyor? Limitin var olduğu kesin biliniyor. O zaman aşağının ben sıfır olduğunu bildiğime göre yukarının da sıfır olursa sıfır bölü sıfır belirsizliği oluşmasını istiyorum ki böylece bir limit bulabileyim. O zaman bu şu demek olmuyor mu? üç x artı bir eksi m değerinde x yerine sıfır koyduğumda kök içinde üç çarpı sıfır artı bir eksi m ne olmasını bekliyorum? sıfır olmasını bekliyorum. bir eksi m eşittir sıfır ise m de ne olacaktır? bir olacaktır arkadaşlar. M'in bir olduğunu bildiğime göre bu limiti yeniden canlandırıyorum. Limit x bire giderken, pardon daha demin sıfıra mı gönderdik? Hı, pardon bire gidecekti. Şurada ne yaptık? X bire gidecek. bire giderse burası bir olur. üç çarpı bir dört olur. dört de iki olur. iki eksi m eşittir sıfır. M de ne olacaktır? iki olacaktır. M iki olarak yeniden canlandırıyoruz. M bire, x bire giderken kök üç x artı bir eksi iki bölü x eksi bir olarak. E, bir yazıyorum. sıfır bölü sıfır belirsizliği oluyor. O zaman limitin var olduğunu hesap edip türev almaya başlıyorum. Diyorum ki limit x bire giderken bir bölü iki kök içinde üç x artı bir, içinin türevi de çarpı üç. ikinin türevi sıfır. Buranın türevi de bir. E, x yerine bir koyuyorum. üç bölü iki kök dört olmuyor mu? E, bu da ne oluyor? üç bölü altı, üç bölü dört oluyor. Payda bir, hiçbir şey değiştirmez. Bu birinci ifade, bu ikinci ifade. üç bölü dört çıkıyor benim limitimin değeri. Yeni soruma bakıyorum. Diyorum ki limit x sıfıra giderken ln bir artı iki x bölü e üzeri x eksi bir limitini hesaplayınız diye sormuş. sıfır yazıyorum hemen. Ln bir oluyor. sıfır yazıyorum. E üzeri sıfır bir oluyor. bir eksi birden sıfır bölü sıfır belirsizliği oluşuyor. O zaman ne yapmam gerekiyor? sıfır bölü sıfır belirsizliğinden sonra limitini, türevini alabiliyorum. Limit x sıfıra giderken türevini aldığım zaman bir bölü bir artı iki x çarpı iki oluyor değil mi? Burasının türevini aldığım zaman e üzeri x oluyor. sıfır yazdığım zaman ne oluyor burası? iki oluyor. Aşağısı ne oluyor? bir oluyor. Bakınız hemen rahatça limitini bulmuş oldum iki olduğunu. Ne zaman yapıyorum ama? sıfır bölü sıfır belirsizliğinde. Tabii şimdi biraz sonra göstereceğim sonsuz bölü sonsuz belirsizliğinde. Fx eşittir ln iki eksi e üzeri x eksi bir ve limit x sıfıra giderken f bir eksi beş h eksi f bir artı üç h bölü h, h sıfıra giderken. Böyle bir durumda ben tabii daha önce bu soruyu türev mantığını kullanarak yapmıştım. Siz şimdi düşününüz, h sıfıra giderken burası f bir olur, burası eksi f bir olur. sıfır bölü sıfır belirsizliği oluşur. O zaman bunun eşitini bulabilmek için türevlerini alıyorum. Limit h sıfıra giderken türevini aldığım zaman f bir eksi beş h çarpı beş çıkıyor. Eksi f bir artı üç h, f üssün tabii türevini alıyorum. F üssün çarpı bir artı üç h çarpı üç oluyor değil mi? İçinin türevini aldım. H'ın türevi de ne oluyor? bir oluyor. Ha, şimdi diyorum ki h sıfıra giderken bu ne demektir? F üssün bir çarpı beş tane f üssün bir eksi üç tane f üssün bir olur. Çünkü h sıfıra giderken bu f üssün birdir. Bu da f üssün birdir. O zaman sonuç ne olur? iki tane f üssün bir olur. Benim aradığım şey iki tane sonucum f üssün biri arıyorum ben. iki tane f üssün, acaba şurada bir hata mı yaptım? Bakıyorum. Ee, üç eksi üç. Ha, buranın türevini alınca bir eksi beş h'ın türevini alınca eksi beş olur değil mi? Eksi beş h'ın eksi beş olur. Eksi beş eksi üç eksi sekiz f üssün bir olur. E buraya bakıyorum. Eksi sekiz f üssün bir oluyor. Fx'e bakıyorum. Fx neydi? Ln iki eksi e üzeri x eksi bir. De bunun türevini alıyorum. F üssün x ne yapar? bir bölü iki eksi e üzeri x eksi bir çarpı içinin türevi ne yapacaktır? Eksi e üzeri x eksi bir olacaktır. Şimdi burada x yerine bir yazdığım zaman burası eksi bir olur. Ve aşağıya bir yazdığım zaman orası da bir olur. Sonuç nedir? Eksi birdir. E, f üssün bir, yani şurada yazdığımı düşüneyim. Şöyle yapalım. F üssün bir yazdığımı düşünelim. F üssün bir eşittir eksi bir. F üssün bir yerine eksi bir yazarsam eksi sekiz çarpı eksi bir sekiz çıkacaktır arkadaşlar. Devam ediyorum sorularıma. Diyorum ki limit x sıfıra giderken arc tanjant x bölü x olsa. E, sıfır yazma arc tanjant sıfır sıfırdır. sıfır sıfırdır. E o zaman sıfır bölü sıfır belirsizliğim var. Türevini alıyorum. bir bölü bir artı x kare oluyor. Limit x sıfıra giderken tabi bu aşağısı ne oluyor? bir oluyor. sıfır yazdığım zaman bir bölü birden sonuç ne oluyor? bir oluyor arkadaşlar. Bir sorumuz daha var. Diyor ki limit t sıfıra giderken t çarpı e üzeri t bölü bir eksi e üzeri t. sıfır yazdığım zaman yukarısı sıfır oluyor. Aşağısı bir eksi birden sıfır oluyor. sıfır bölü sıfır belirsizliği var. O zaman ben de türevini alıyorum. Bu nedir? Çarpım türevidir. bir çarpı e üzeri t Artı t çarpı e üzeri t olur. Burası da ne oluyor? Eksi e üzeri t oluyor. sıfır koyduğumuz zaman burası bir. Burası ne olacak? sıfır olacak. sıfır koyduğumuz bir olacak. Eksi bir. bir bölü eksi bir eksi bir olacaktır arkadaşlar.